İşte bu. Son maç kazandık lan. Son maç kazandık oğlum. Alkış.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold. He from
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Ve bugün ne yapıyoruz? Oynuyoruz yine. Ve bugün 4. bölümdeyiz. Şimdi arkadaşlar ne yaptım ben? Şimdi aktarmak istiyorum size. Bilgileri aktarmak istiyorum. Şimdi karakteri değiştirdik arkadaşlar. Karakteri Colt yaptık arkadaşlar. Gördüğünüzde. Ve 4 tane arkadaş isteği gelmiş. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Boşver. Neyse. Ve Brawl Stars'ta ödüllerimizi aldık. Videomuza başlayalım. Aa, değişmiş lan. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Karışık geldi lan bana. Oğlum bu ne? Oğlum bu ağzına ne olmuş lan böyle? Birden karışık geldi bana. Vur lan vur. Ben vurdum. Bir tanesi ben vurdum vurdum hadi. Ya öldük ya. Aga çok berbat oynuyorum, bu ne ya? Vurdum, çok güzel, harika, bravo. Vurdum, çok güzel. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum. Bas yavrum bas. Vur lan. Yok, ben vuramadım. Çok güzel. Çok güzel, bunu ben vurdum. Ya oğlum. Heh, çok güzel, biz kazandık. Yes, işte biz kazandık. Bravo bize. Hadi yavrum. 120 jeton kazandık. Çok güzel, harika. 400'e kadar az kaldı. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi vur yavrum vur. Oğlum öldük ya.
Aa, bu aralar ne ara değişmiş lan? Bu aralar ne, bu aralar, bu harita ne ara değişti lan? Hadi yavrum, hadi yavrum. Oğlum elimde mermi kalmadı lan. Çok güzel. Öldük, harika. Yeni karakterimiz Colt. Oğlum niye hopluyorsun lan? Oğlum bak niye hopluyorsun? Oğlum hadi, hadi yavrum, hadi dol artık. Yes, biz kazandık işte. İşte bu, biz kazandık. İşte zafer bizim. İki maçla kazandık arkadaşlar. Bakalım ödülümüz ne? Bakalım ne var? Ah, büyük kutu. Bakalım. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Oğlum bir kere de ben vurayım lan. Yes, ben vurdum bunu, çok güzel. Çok güzel, bunu da ben vurdum. Aa, senin de mi YouTube kanalın var? Benim de var. Ben de şu an video çekiyorum. Ne oldu? Çok güzel, bunu da ben vurdum. Çok güzel, bunu ben vurdum, harika. Üzgünüm, sana saldıracağım ama. Video çekiyorsan eğer kusura bakma. Helena, eğer video çekiyorsan kusura bakma. Vuracaktım ama şu an sen öldürdün.
Heh, çok güzel, bunu ben vurdum. Ha, elmaslar benim, elmaslar benim. Ne haber? Olan öldük ya. Çok güzel vurdum, harika. Hadi yavrum hadi. Oğlum ne ara sıfır olduk lan? Ulan. Ulan ne ara dörde düştük lan? Hayır, hayır, no, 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 hayır, kaybetmeyeceğiz, hayır, no, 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 no. Ya ulan be, kaybettik ya. Kaybettik ya, iyi mi? Ulan be. Aga olacak iş mi ya? Olacak iş mi ya? Ola. İnternet sorunu veriyor lan. Çok güzel. Çok güzel, onu da ben vurdum. Alan şu an öldüm. Çok güzel. Bravo. Oğlum hadi. Yes diyenkini ben vurdum. Hadi yavrum. Ulan öldük ya. Hadi yavrum hadi. Hadi biz kazanıyoruz lan. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Yes, biz kazandık lan. Son maçta biz kazandık. Bu da son maç arkadaşlar. İşte bu. Son maç kazandık lan. Son maç kazandık oğlum. Alkış. Evet, devam diyelim. Aa, bu ne? Bir bakalım. Savaş topu çok güzel. Buna da bir alak. Tamam. Bunu yükseltelim. Bunu da yükselttik. Çok güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynadık bugün arkadaşlar. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ismimizi de değiştirelim hatta. Gamer Kaan YT koydum. YT ayrıca YouTube'un kısaltması. Çok güzel. Evet. Artık burada bitirelim videoyu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.